Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Kızların babası tuvalette.
Ha?
Biz de buradan sessiz ol, duymasın baba.
Bir de babama ses çıkacak.
Şimdi biz de bunu alıyoruz silahı. Şuraya şöyle takıyoruz. Ay göremiyorum. Durun hemen. Takıyoruz. Şşt, sessiz olun.
Ben çıkıyorum. Babam da orada ama.
Nereye girdi?
Yatak odasına.
Aha. Seslenin baba diye.
Baba. Gelir misin? Baba.
Aha. Yakalandık, kaçtı babanız. Sessiz olun. Tamam biz içeri gidiyoruz. Korkmana gerek yok.
Baba da gel gel.
Elisa. İçeri gidiyoruz de babana. Hadi gel.
Baba. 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 Baba biz içine git.
Tamam aşkım, geliyorum.
Gel gel. <laughs> Aa, kaçın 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 kızlar, kaçın kaçın. Hadi hadi kaçın kaçın kaçın.
Gel buraya.
Kaçın.
Ver şunu bana.
Al bakalım.
Arkadaşlar.
Nasıl kaçacaksınız şimdi? Eyvah. Ay elinde de bir sürü mermi var. Gözüme gelmesin. Niye kurtarmıyorsunuz beni? Aa. Acaba da ki, acaba da ki. <laughs> Sen görürsün şimdi.
Baba bunu yapamazsın.
Yapamaz mıyım?
Anneme bunu yapamazsın diyor. Aha, Elisa'yı da yapamazsın. Elisa'yı da yap. Oo. Al sana. Kaçın. Kaçın. Aa! Sessiz ol. Burada saklanalım. Burada bizi bulamaz. Karanlık burası. Korkar, karanlığa gelemez. Kaç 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 kaç. Allah. Sen görürsün şimdi. Tüm mermileri toplayın kızlar. Allah.
Sessiz. <laughs> Kaçın. Gelin kızlar. Peşimden gelin. Durun. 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 Gelin kızlar, gelin. Oo! Sen görürsün şimdi. Gel buraya. Kaç kaç. Ay. Durun siz burada bekleyin. Aa, geldi. Hırsız geldi. Gelin kızlar siz. <coughs> Çok karanlık oldu.
Arkadaşlar dur arkadaşlar.
Dur bekleyin siz. Gelin şimdi. Gitti herhalde. Gitti babanız. <laughs> Kaç. Kaç. Gelin siz. Ya bir dur da çıkalım ya. Kaldık burada ha. Şu terliği verin de ben de babanıza şu terliği fırlatayım. Ah. Oo, koluma geldi. Gelin kızlar. Bitti mermisi. Ay bitmemiş. Bitmemiş. Kaç. Kaç Elisa. Kaç.
Arkadaşlar.
Aha bitti mermisi. Allah. Allah. <laughs> Tamam bırak o silahı.
Baba, baba.
Gidin babanızın üstüne. Tutun alın silahını. Al silahı kaldır. Kaldır. Teslim ol de babana.
Teslimim, tamam, teslim oldum.
Tamam teslim oldu, olay bitmiştir.
Teslim oldum.
Dağılabilirsiniz. <laughs>